Bir bakışına tutuldum, bir bakışı yetti bana. Bir bakışına vuruldum, bir de iki çift sözüm. Masallar anlatırdım ya kucağımda, hissederdim yüreğini avucumda. Kim bilir şimdi kimlerin kucağında, yalandan gözyaşları avuçlarında. Seveceğimden değil sevmeyeceğim, geleceğimden değil gelmeyeceğim. Kimlerin üzdüğünü bilmeyeceğim, aklına geldiğimde dinleyeceğim. Besteler bırakıyorum hepsi fena, herkese değil tabi anlayanlara. Kapandım odama, düştüm duygusala, beni bir kere olsun anlamayana. Yalan değil harbiden çok etkilendim. İmtihanım dedim, isyan etmedim. Gülüşüne ölürdüm güzelim benim. Ben benim içimdeki aşkını sevdim. Yeri gelir kendime veririm zarar. Yerli yersiz kendimden geçerim inan. Öyle şeyler söylerim kaldıramazsın. Oraya bir gelirsen durduramazsın. Denesene benim gibi sessizliği. Çirkef olarak bir şey kazanamazsın. Rabbime dua ederim senin için. Kendimden vazgeçersem kurtulamazsın. Lalay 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 lalay. Lalay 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 lalay.